Selamlar herkese. Arkadaşlar hafta sonu Güneş ve Mars'ın bir kavuşumu var. Şimdi bu zor bir enerjidir. Bunun olumlu kullanımı ve olumsuz kullanımı ile ilgili olarak biraz bilgi vermek istiyorum ben size. Şimdi burada bir cesaret var, burada bir dürtüsellik var, burada bir güç var, burada bir arzu var, istek var. Yani konu ya da kişi, onu siz kendinize göre belirleyin. İşte buradaki tema bunu zorlayıcı bir enerjiyle mi yerine getirmek yoksa daha kontrollü gidebilmek mi? Şimdi burada fazla böbürlenme, egosal bir takım sorunlar, ondan sonra agresyon var, hırs var, öfke var bunun içerisinde. Ama bunun yanı sıra bunları aktive eden bir enerji de var. Evet, zor bir enerji ama bunları cesaret gösterecek bir dürtü de var. Örneğin yoldan biri geçer, omzunuza çarpar ve hani orada çok büyük bir konu çıkabilir. Özellikle bu hafta sonu ki hava durumunda görüyoruz zaten, fırtınalarla ilgili olarak uyarılar veriyor. Aynen bu şekilde zor bir enerji. Bireysel bazda da toplumsal bazda da. Ama bireysel bazdaki olanı biz kontrol edebiliriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.